Donanım Haber nokta com'dan herkese merhaba. Ben Samet Yurtsever. İDEF iki bin on yedi fuarındayız ve yanımızda Aselsan'dan Ümit Mercimek var. Arkamızda da Korhan e, sistemi var. Yeni bir sistem ASELSAN için. E, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
E, ürünü e, bize tanıtabilir misiniz teknik özelliklerini detaylı olarak?
Ee, tabii ki. Ee, ürünümüz yeni nesil bir e, kara savunma sistemi. Ee, ülkemizin, ordumuzun güncel ihtiyaçlarını karşılamak için e, geliştirilmiş ve ilk prototipi e, ortaya çıkmıştır. Ve İDEF fuarında onu sergiliyoruz şu anda. Bu e, otuz beş milimetre silah sistemi bulunuyor ürün üzerinde. E, parçacıklı mühimmat atma yeteneğimiz var. E, bu sistemlerin e, tespiti, takibi e, ne yönelik olarak da e, hem nişancı hem de e, komutan için ayrı ayrı e, görüş sistemleri mevcut. E, ayrıca buna ek olarak üç yüz altmış derece panoramik görüntüleme için e, kameralarımız sistem üzerine entegre edilmiş durumda. E, sistem üzerine farklı hedeflerden atılan lazerlerin tespitine yönelik olarak e, lazer uyarı ikaz sistemleri var. E, benzer şekilde akustik hedef yeri tespit sistemi entegre edilmiş durumda sistemin üzerine. E, bu da e, sniper'ın yerinin tespitine ve sistemin otomatik olarak e, o bölgeye yönlenmesine yönelik olarak kullanılıyor. E, sistemin üzerine ayrıca ileri keşif gözetlemeye yönelik olarak e, mini İHA entegre etmiş durumdayız. E, burada mini İHA e, ilerideki bir noktaya gidip e, görüntü alıp e, otomatik olarak sisteme o görüntüleri ve e, tehditin yerinin e, bildirilmesini sağlıyor. E, sistem üzerinde ayrıca akkor sistemleri iki tane entegre ediliyor. E, bu akkor sistemimizde sistemin kendisini aktif olarak korumasını sağlayan sistemler. E, ayrıca e, sistemde e, zırh yapısı modüler olarak tasarlandı. E, bu da e, ihtiyacın seviye bir, seviye iki, seviye üç, seviye dört olarak tanımlanması durumunda modüler olarak buradaki zırh yapıları değiştirilerek sistem buna e, yönelik olarak e, entegre edilmiş olacak. E, genel olarak e, yapımız bu şekilde.
E, peki e, içindeki elektronik sistemler de daha çok elektronik sistemler ASELSAN üretimi mi, savaş e, harekat için e, yazılımlar hepsi ASELSAN üretimi mi ve ayrıca e, namlu, tek namlulu, e, Korkut'ta mesela iki namlu görüyorduk, tek namlu dakikada ne kadar atım yapıyor, nasıl bir tahrip gücü var?
Buradaki e, elektronik yapıların ve yazılımların tamamı atış kontrol algoritmaları olsun, komuta kontrol algoritmaları ve yazılımları, ayrıca balistik algoritmalar tamamı ASELSAN tarafından e, geliştiriliyor ve e, yazılımı yapılıyor. E, silahımız ise e, otuz beş milimetre silah sistemi demiştim. Bu da yerli bir sistem. E, makine kimya e, kurumumuz tarafından e, üretilen bir silah. Sistemin yerlilik oranı olarak düşündüğümüzde çok daha yüksek bir değer söyleyebilirim ama yüzde yetmiş minimum olarak e, söylenebilecek bir değer.
E, peki şunu sorayım, e, ihtiyaca yönelik tasarlanmış bir ürün mü yoksa Aselsan'ın kendi e, inisiyatifiyle tasarlanmış bir ürün mü? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin herhangi bir siparişi veya ihracata yönelik bir durum söz konusu mu?
Şu anda e, herhangi bir sipariş söz konusu değil. E, ancak e, Türk Silahlı Kuvvetleri e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın özellikle e, envanterde mevcut zırhlı muharebe araçlarını değiştirmeye yönelik olarak başlattığı bir proje var. Bu proje kapsamında da e, işte zırhlı muharebe araçlarının da olması, değiştirilmesi düşünülüyor. Bu kapsamda geliştirilmiş ve e, ilk prototipi çıkarılmış bir ürün.
Peki çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben